Adana'da haftanın son mücadelesi başladı. Bayrak kaldırıldı ama oyunu devam ettirdi maçın hakemi Koray Gençerler. Şimdi etkili geliyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, penaltı. Penaltı kararı var Koray Gençerler'den. Ergin ceza alanına sokuldu, rakibinden sıyrıldı, yerde kaldı. Koray Gençerler tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor. İşaret geldi. Alanzinho ve gol. Alanzinho topu ağlara gönderiyor. Ceza alanı içindeler. Yerden bir pas. Mehmet Boztepe. Sami Can bir kez daha. Onun pası Tevfik gelişine vurdu. Mükemmel bir gol. Harika bir gol Tevfik Altındağ. on yedinci dakika, skor bir bir. üç Gaziantep Büyükşehir Belediyesporlu barajın içinde. Ali Tandoğan, top direkten döndü. Ali Tandoğan vurdu. Top direkten oyun alanına geliyor. Sami Can ceza alanında. Sami Can rakipleri karşısında geriye çıkardı. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Adanaspor öne geçiyor kırkıncı dakika. Adanaspor Tevfik'in kafa vuruşuyla gelen golle öne geçiyor. Ben Yahya ortayı yaptı. Kafa vuruşu, top direkten döndü İbrahim Kaş. İkinci hamle Mahmut, gol. Beraberlik sayısı kırk ikinci dakika. Adanaspor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor maçında karşılıklı goller. Mehmet Nas. Mehmet Nas uzak mesafe, son anda Hayrullah. İki güzel hareket. Thiago. İbrahim Kaş'la mücadelesi. Thiago sokuldu. Thiago ceza alanında. Thiago orta vuruş ve gol. Top ağlara gidiyor, gol. Tevfik hat-trick yaptı. altmışıncı dakika, Adanaspor üç, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor iki. Tevfik'in golü. Sami Can orta yaptı, penaltı noktasına sekti top ve ağlara gitti. Sami Can ama offside bayrağı havada. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Offside. Şimdi şut pozisyonu. Uzak mesafe Mahmut. Gole izin vermiyor kaleci Mahmut. Thiago. Thiago İbrahim Kaş mücadelesi. Faul. İbrahim Kaş kart görecek. Güvenç Kurtaş Tevfik'e bir şeyler söyledi. Bir oyuncu Adanaspor'da ceza alanı içinde yerde. Yardımcı Koray Gençerler'e bir şeyler söyledi. Kırmızı kart İbrahim Kaş.
Bu kameradan görüyoruz. Ali Saygın Ögel uyardı Koray Gençerler'i ve doğrudan kırmızı kart gösterdi İbrahim Kaş'a. Mahmut uzun mesafeli gönderiyor ve karşılaşma bitti. üç puan Adanaspor'un. Adanaspor üç, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor iki maçın sonucu.